Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Radina billahi rabba ve bil İslami dina ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve nebiyya. Hamd alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim olan, din gününün sahibi Allah'a selam ve salat, onun Resulü, son peygamber, dünya ve ahiret öncümüz, övüncümüz, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa'ya, ehli beytine, ashabına ve kıyamete kadar Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Resul ve Nebi olarak Hazreti Muhammed Mustafa'dan razı olanların üzerine olsun. Biz yoktuk, Rabbimiz bizleri var etti, varlığından haberdar etti, bizleri kendisine kulluk edelim diye yarattı. Rabbimize hakkıyla kul, Resulüne hakkıyla ümmet, insanlığın kurtuluşuna vesile olacak samimi, ihlaslı, gayretli müminlerden olabilmeyi Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizlere nasip ve müesser eylesin. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizi ve çevremizi, ailemizi hakkıyla koruyup cennete taşıyabilmeyi nasip eylesin. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz, insanlığa rahmet olarak gönderilen son peygamber, üzerimize titreyen insan, bizim günaha düşmememiz için malıyla, canıyla gece gündüz mücadele eden, cihad eden peygamberimiz üzerimize titriyordu. Bizim üzerimize şefkatli, merhametliydi. Ve bugün bizim de onun istediği insanlar olabilmemiz için öncelikle iman eden, salih amel işleyen ve ben Müslümanlardanım diyen insanlardan biri olmamız gerekmektedir. Çünkü Rabbimiz Allah Azze ve Celle Fussilet suresinin 33. ayet-i kerimesinde Allah'a iman eden, salih amel işleyen ve ben Müslümanlardanım diyenden daha doğru sözlü kim olabilir ayetini indirdi. Biz Müslümanız. Müslümanca bir hayat yaşamak için bütün gücümüzü ortaya koyup takatimizin sonuna kadar mücadele etmek zorundayız. Bunun için öncelikle ne olursa olsun imanı sağlam, şuurlu, tevhid ehli insanlar, müminlerden biri olmak zorundayız. Bu yüzden ne olursa olsun öncelikle bizler geçimli, cana yakın, uysal müminler olmak durumundayız. Çünkü aleyhissalatu vesselam Efendimiz bir gün buyurdular ki, size en hayırlı insanları bildireyim mi? Onlar kimlerdir diye. Ashab lebbeyke ya Resulallah buyurun deyince cana yakın, uysal, geçimli insanlardır buyurdu. Bu yüzden mümin Kur'an ahlakı ile ahlaklanan insandır. Bu yüzden Ahzab suresinde Rabbimiz Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler için Allah'ın Resulü'nde çok güzel örnekler vardır. Nitekim bir defasında Hazreti Muhammed Mustafa buyurdular ki, El İslamu hüsnül huluk. İslam güzel ahlaktır. Bir başka hadis-i şeriflerinde ise Allah Resulü buyurdular ki, insanların amel defterlerinde, mizanda en ağır basacak olan güzel ahlaktır. Bu yüzden bir Müslüman Kur'an ahlakı ile ahlaklanmalı. Resulullah Efendimizin yaşadığı hayatı kendisine örnek, rehber edinip gereğine ise onu yapmalıdır. Bizler günahıyla, sevabıyla sahabe efendilerimizi örnek alırız. Çünkü Allah onlardan razı, onlar Allah'tan razı insanlardır. Onlar hayatlarının tamamını Resulullah'ın getirdiği vahiy doğrultusunda değiştirmiş, Resulullah Efendimiz ne emrettiyse o şekilde hareket etmişlerdir. Hiçbir zaman, ne zaman, nerede, niçin, niye, neden, neden hep bunları ben yapıyorum gibi sorular sormamışlardır. Hatta bir defasında sahabeden bir tanesi, bizler İslam'dan önce kan döken, zina eden, alkol tüketen, kendi topuklarına işeyen pis bir millettik. Allah bizim içimizden kendi neslini, nesebini tanıdığımız, ahlakını bildiğimiz, kendisine güvendiğimiz bir peygamber gönderdi. O bize hakkı, batılı anlattı. Biz İslam'a sarıldık, Müslüman olduk ve Allah bizi zilletten izzete çevirdi. Bu yüzden kim Bugün yeryüzünde izzetli bir hayat, şerefli bir hayat yaşamak istiyorsa Kur'an ahlakı ile ahlaklanıp Hazreti Muhammed Mustafa'nın davasını yaşayacak, yaşanması için malıyla, canıyla mücadele edecektir. Bu işin başka kurtuluş, başka çıkar yolu yoktur. Fetihlerin gelmesinden çok daha önce fetihlere hazırlanan bir neslin yetişmesi için önce İslam ahlakı ile ahlaklanan ve Peygamber Efendimizin yürüdüğü yolda yürüyen, hiç sapmayan bir nesil oluşturdular. Bunun için önce imanı kalplerine yerleştirdiler. Daha sonra gelen emirler onlar için uygulanmada çok kolay oldu. Onlar İslam'ı hayatlarına öylesine yerleştirdiler. İslam'ı öyle özümsediler ki nereye giderlerse gitsinler fıtratlarında, karakterlerinde sapmalar olmadı. Dünyanın malı, mülkü önlerine düşse dahi, kainat sarsılsa bile onların sarsılmayan bir imanı, sarsılmayan bir inancı, peygambere olan bir sadakati vardı. Bu yüzden 21. yüzyılda insanlığın hayra ulaşabilmesi için hakkın ikamesi, idaresi, Kur'an'ın nizam ve intizam içinde yürütülebilmesi için bugün bizlerin de zamanın ashabı olabilme yolunda madden, manen ne gerekiyorsa yapması gerekmektedir. Öncelikle iman ehli olacağız. İman Allah'a, Hazreti Muhammed'e, Hazreti Muhammed Mustafa'nın Allah'tan getirmiş olduğu hükümlerin tamamına kesin ve tereddütsüz olarak iman etmektir. Sonra Mekke döneminde peygambere iman eden, biat eden, imanlarını kurtarabilmek için hicret eden muhacirler ve onlara hiçbir karşılık dünyalık adına beklemeden mallarını, canlarını, evlerini, yurtlarını açan Medineli ensarlar. Eğer bir davanın muhacirleri varsa, bir davanın ensarları varsa ve bir hareketin gençliği varsa Allah'ın izniyle o gençlik hareketi mutlaka hedefine ulaşacaktır. Çünkü Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa'nın ahlakı ile ahlaklanan bir gençlik vardı. Mus'ab bin Umeyr, Muaz bin Cebel, Abdullah bin Cabir, Abdullah bin Abbas, Abdullah İbni Mesud ve diğerleri. 17'sinde, 19'unda, 21'inde gençler vardı.
Allah Resulü daha 19'unda 20'sinde olan Mus'ab bin Umeyr'e, Mus'ab Medine'ye gidecek, İslam'ı anlatacaksın dediğinde lebbeyke ya Resulallah deyip yollara düştü. Bir sene sonra Peygamber Efendimizin yanına geldiğinde ya Resulallah, Medine'de İslam'ın girmediği ev, İslam'ın konuşulmadığı meclis, mekan, köşe başı kalmadı. Hepsi İslam'ı duydu ve bugün Medine seni bekliyor. İşte ordu, işte komutan dedi. Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak gönderirken evet bir ayağı aksıyordu. Evet belki bedensel olarak biraz engeli vardı. Ama Muaz İbni Cebel daha gençliğinin baharında İslam'ı özümsemiş, Resulullah Efendimizin ahlakı ile ahlaklanmış. Resulullah Efendimiz ona Mus'ab Yemen'e gideceksin, beni orada temsil edeceksin dediğinde hemen lebbeyke ya Resulallah dedi, yollara düştü. Muaz bin Cebel'e Allah Resulü sordu. Muaz, Yemen'e vali olarak gittiğinde karşına olaylar gelecek. Nasıl hükmedeceksin diye sorduğunda Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ile dedi. Peki Kur'an'da bulamazsan o zaman Resulullah Efendimizin sünneti ile, onda da bulamazsan Kur'an ve sünnet ışığında içtihad edeceğim buyurdu. Peygamber Efendimiz Muaz İbni Cebel için buyurdular ki Muaz helal ve haramı bilen en iyi sahabidir, en iyi ashabımdır. Onlar gençliklerini İslam'a feda eden yiğitlerdi. Henüz 17'sinde Usame bin Zeyd radıyallahu anh Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a, Hazreti Ali'ye komutanlık yapabilecek kıvama gelmişti. 17'sindeydi ama 17'sinde kainatı kuşatacak bir sevgiye, bir Kur'an ahlakına sahipti. Resulullah Efendimizin ahlakı ile ahlaklanmıştı. Bu yüzden Peygamber Efendimiz onu Bizans'a gönderdiğinde daha 17'sinde olmasına rağmen tedirginliği yoktu, şüphesi yoktu, korkusu yoktu. Çünkü o Kur'an'ı okuyan, anlayan ve gereği gibi amel eden müminlerden bir tanesiydi.
Bizler ne olursa olsun bütün benliğimizle Kur'an'a yapışacak, Kur'an'ı okuyup anlayıp gereği neyse o şekilde hareket edeceğiz. Çünkü bizler Kur'an'ı en iyi okuyan neslin bıraktığı emaneti bugün yüklenen, taşıyan insanlarız. Allah bizlere hakkı hak bilip, hakka yönelen, hakkı destekleyen, batılı batıl bilip, batıldan sakınan, sakındıran kullarından olabilmeyi nasip ve müesser eylesin. Öncelikle ne olursa olsun bu davanın ötelere taşınabilmesi için yaşadığımız sokakların, mahallenin, ilçenin, ilin, ülkenin ve içinde bulunduğumuz dünyanın İslamlaşabilmesi için öncelikle Allah'ın emrettiği gibi, Aleyhisselatu vesselam Efendimizin yaşadığı gibi İslam'a inanan, gereği neyse onu yapan insanlardan biri şüphesiz ki biz olmalıyız. Bunun için bizler nerede olursak olalım Allah'ın istediği adamlar olalım. Allah'ın emrettiği adamlar olalım. Bizler üç kuruş karşısında sapıtan insanlardan olmamalıyız. Bizler güzel bir kadın tarafından teklif geldiğinde inni ehafullah deyip ben Allah'tan korkarım deyip kenara çekilen, o günahın bulunduğu ortamdan etkilenmemek için hicret eden müminler olmalıyız. Bizler bir haram teklif geldiğinde Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi gömleği arkadan yırtılan müminlerden biri olmalıyız. Biz Müslümanız. Biz ne olursa olsun gün boyu aç kalmaktan korkmamalıyız. Bizler Hazreti Hüseyin'in kıyama kalktığı gibi Zeynep'i bir duruşla durabilmeli, batılın karşısında öleceğimizi bilsek de hakkı, hakikati savunanlardan biri olmalıyız. Çünkü biz biliyoruz ki Hazreti Hüseyin Efendimiz Kerbela'da su diye yalvarmaktan utanan insandı. Asla zalimlere boyun eğmeyen, asla hainlerle işbirliği yapmayan, asla batılın gölgesinde bulunmayan adamlardı. Çünkü Hazreti Hasanlar, Hazreti Hüseyinler, Hazreti Ali Efendimizin, Hazreti Fatıma annemizin çocuklarıydılar. Onlar Resulullah Efendimizin ahlakı ile ahlaklanan yiğitlerdi.
Allah bizlere de Kur'an ahlakı ile ahlaklanmayı, Hazreti Muhammed'in sevdasıyla sevdalanmayı bizlere nasip etsin. Bizler ne olursa olsun Rabbani davadan taviz vermeyen yiğitler olmak zorundayız. Bizler ne olursa olsun asla ve asla batıla meyletmemeliyiz. Bunun için imanı koruyabilmenin en önemli yollarından bir tanesi hiç şüphesiz ki Kur'an ahlakıdır ve imanı koruyacak en önemli amel hiçbir zaman unutmamamız gereken Peygamber Efendimizin gözümün nurudur dediği namazdır. Bu yüzden imanımızı koruyabilmek için güzel ahlak sahibi olacak, namazı asla ihmal etmeyeceğiz. Asla ve asla yanlışa, hataya meyletmeyeceğiz. Meyletmemek için de iyilerle beraber olup iyi meclislerde bulunacağız. Çünkü iyilerle beraber olursan cennet yolu kolaylaşır, cennete giden yollar açılır ve sen Allah'ın istediği bir adam olma yolunda çok büyük bir iş başarmış olursun. Bu yüzden Mevlana Celaleddin Rumi rahmetullahi aleyh der ki, bülbülle arkadaşlık edersen seni güle götürür, kargayla arkadaşlık edersen seni leşe götürür. Bu yüzden Allah bizlere her daim iyilerle beraber olup iyilerden olmayı nasip etsin. Allah bizlere Kur'an ahlakı ile ahlaklanmayı nasip etsin. Rabbimiz bizlere Kur'an'ı okuyan, anlayan, gereği neyse onu yapan müminlerden olmayı nasip etsin. Allah bizlere ahirette Resulullah Efendimizin yüzünü ak edecek, Peygamber Efendimizin tebessüm etmesine vesile olacak güzel müminlerden olmayı nasip etsin. Allah bizlere arşın gölgesinde Hazreti Muhammed Mustafa ile beraber bulunabilmeyi nasip etsin. Allah bizlere 21. yüzyılda Resulullah Efendimizin ashabı olabilmeyi, ashab kalitesinde bir imana sahip olabilmeyi hepimize nasip ve müesser eylesin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidina evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve ahiri da'vana enilhamdülillahi Rabbil alemin.